SOLIDWORKS en zengin özellikleri sunan bir C A D çözümüdür ve önemli iyileştirmeler ile daha iyi çözümler sunmaya devam etmektedir. Seri numarası veya model adları gibi bilgilerin silindirik yüzeylere yazılması en iyi şekilde tek satırlı yazı tipleri kullanılarak yapılır. SOLIDWORKS iki bin yirmi üçte S A R özelliği kullanılarak bu fontları yazmasına olanak sağlar. Pimin alttaki yüzeyine D T W logosunu eklemek için kütüphane unsurlarından logoyu sürükleyip parça ortamına bırakılır. Ancak bazı durumlarda bir referans geçerli olmayabilir veya başka bir şekilde bozulabilir. iki bin yirmi üçte artık işlemi iptal etmek, kütüphane özelliğini düzenlemek ve yeniden uygulamak yerine özelliği koruma ve sorunu manuel olarak çözme seçenekleriniz bulunmaktadır. Pürüzsüz yüzey pimler için yeterli tutuş sağlayamayabilir. Pimlerin emniyetini arttırmak için elips şeklinde yüksekliklerden oluşan bir desen oluşturalım. SOLIDWORKS iki bin yirmi üçte yapı geometrisine sahip elipsleri oluşturmak için bir yapı çizgisi seçip uygun ilişkiyi istediğimiz konuma kolayca yerleştirebiliriz. SOLIDWORKS iki bin yirmi üçte elipsi tam tanımlı yapmak daha kolay. Çünkü majör ve minör eksenleri tanımlamak için birden fazla nokta seçmek zorunda değiliz. Elips unsurlarını gövdede çoğaltmak için örneklerin aralığını tanımlayan genel bir değişkene göre parametre tanımlamalıyız. SOLIDWORKS iki bin yirmi üçte gövdeleri taşı kopyala komutu artık konfigürasyon bazında olsa bile gövdelerin çevrilmesine ve rotasyonunu denklemlerle tanımlamasına olanak sağlar. Denklemleri ve değişkenleri çeşitli özelliklerde kullanmak, her bir özelliği ayrı ayrı düzenlemek zorunda kalmadan geniş değişiklikler yapmamıza olanak sağlar. Parça karmaşıklığını azaltmak ve fikri mülkiyeti korumak için Defeature aracı mükemmel bir kullanımdır. SOLIDWORKS iki bin yirmi üç S P bir Defeature özelliği ile parçalarınızın basitleştirilmiş sürümlerini oluşturmak için yararlı olabilecek bir konfigürasyonunu oluşturmanıza olanak tanır. Bu türetilmiş konfigürasyon olduğundan ana konfigürasyonda yapılan değişiklikleri benimser. Ayrıca bu bileşenin karmaşık sürümünü montaja yerleştirmek için yeni bir parça dosyası seçmek ve montaj ilişkilerini yeniden vermek gerekmez. Sadece açılır menüden konfigürasyonu seçerek yapılabilir. SOLIDWORKS en zengin özellikli bir C A D programıdır. Son sürümdeki bu özellikler ile artık daha da iyi. İster çizim yapıyor olun, ister metin yazıyor veya gövdelerde çalışıyor olun. Bu araçlar her zaman daha da esnek ve üretkenliğinizi arttırmak için size her zamankinden daha fazla yol sunar.
Verilerinizi üç D Experience platformuna kaydetmek ve onunla daha fazlasını yapmanızı sağlar. Böylelikle Simulia gibi gelişmiş analiz araçlarına erişiminiz olacak, karmaşık malzeme modelleri, son derece hassas çözücüler ve çözüm süresi önemli ölçüde azaltan güçlü bulut teknolojisi daha iyi tasarımlar yapabileceğiniz anlamına gelir.